İki, bir.
Var.
Var.
Yapıyorsunuz?
Evet.
Saliha Hanım bugün ne pişiriyor?
Bulgur pilavı.
Biraz ocağınız pis duruyor. Siz biraz...
Anam görmesin.
<laughs> Anneanneme göstereceğim bunları. Bir adet soğan.
Topa vereceğime waffle'a vermem daha mantıklı.
Ne alacağınız? <laughs>
Bu nereden çıktı?
Tepki verin. Videodayım şu an.
Selam, şimdi tatlı seçiyoruz.
YouTube videosu çekmeye mi başladın?
Hi guys. Hanım var. Ceren var.
Bir saniye. Ceren'i boş ver.
Ben varım.
O biliyordu zaten o yüzden.
Ben. Sen varsın. Sen.
<laughs> Evet.
Yeni mi aldın? Çok tatlı.
Bombayı söylemek ister misin? Ya Ceren söylesene, bir şeyler yardımcı ol.
Ben söyleyeyim mi? Arkadaşın YouTube kanalı var, YouTuber oluyor.
Allah belanı şimdi mi söylenir?
Ama daha yeni bir hafta oldu. Sizle buluşamadım ki.
Ama ilk tahminim buydu.
YouTube kanalı var.
Harbiden buydu.
YouTube kanalı var, vlog çekiyor.
Valla. Hiç attın mı?
Bir tane attım. İnşallah.
Kızım hemen söylesene hesabını.
Söylememiş.
Dur kapatayım bir videoyu.
İlk önce bu şiir siparişi konuşalım, ondan sonra takip edin. Çünkü
Tamam dur.
Anlat. Hayır valla normal çekiyorum şimdi.
Merhaba, ben Nisa'nın arkadaşıyım. <laughs>
Kimsin tam olarak, tam açıkla.
Adım Hanım. Ee, yirmi yaşındayım.
yirmi yaşında.
Yarışmaya sahip. Ee, hala üniversite sınavına hazırlanıyorum. Y K S'nin bir kölesiyim.
Sağ Evet hanım köle.
öyle deme, o olumlu manifestler.
Manifest hanım bu sene tıpa gidecek.
İnşallah, inşallah tıpa gideceğim bu sene. Bu videoları izleyip
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
e,
İnşallah.
Şey de okuyorum de, şu an gittim diye olumlu ki hani
sınavdan sonra mutlu olacağım.
Ceren sen ne yapıyorsun?
İnşallah. Ee, ben e, yirmi yaşındayım. E, yarışmaya Sahil'den katılıyorum.
Evet.
Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okuyorum.
Evet. Evet.
E, şu an hayatımda herhangi bir gelişme...
Bu da Nisa'nın öylesine bir arkadaşı işte. <laughs> Nisa sen kimsin?
Ben ben bu kanalın sahibiyim dostlar.
Evet.
Ee, öyle işte biriyim.
Bizden sonra.
Sizden biriyim.
Bunlardan da sonra. Bizden biri.
Evet.
Sen
Ceren.
Ben gıda mühendisliği okuyorum.
Ben tıp fakültesindeyim.
Evet, Nisa doktor olacak.
İnşallah Rabbim nasip ederse.
İnşallah ya.
Öyle.
Öyle. Ben de video çeken ikinci YouTuber yani. <laughs> Ben de aynen ben de ben de bu mecraya katılacağım ama yirmi dokuz binim yok, <laughs> o yüzden nasıl
Yakında o da gelecek bu mecraya.
Salak şunu söyleyip durmayın.
katılacağım bilmiyorum. <laughs> O yüzden nasıl katılacağım bilmiyorum ama ben de Beyza. Ben de eczacı olacağım. Üçüncü sınıfım artık yani.
yirmi dokuz bin.
Biraz yaşlandım. Bunlar benden daha çıtır şimdi. Ben yaşlıyım.
Saf, ben senden daha yaşlıyım.
Ama yaşlıyım yani.
En çıtır ben miyim?
En çıtır sensin. En çıtır.
Hayır Nisa.
Hayır, en çıtır Nisa. Evet öyle.
Ben de bu kadar. <laughs> Hiçbir şey yok hayatımda.
Bu da normal bir arkadaş işte. <laughs>
Bizimle olduğun için mutlu musun Nisa?
Ben mi? Evet, çok mutluyum.
Ya Allah kahretsin buradaki.
Arkadaşlarımı çok özlemişim.
Kopamadım falan diyormuş. Lanet olsun.
Orta, ortaokuldan beri görüşüyoruz. Çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun Rabbim.
Senin hayatında bir gelişme var mı Nisa?
Var mı?
<laughs> Var mı?
Yani <laughs> kime göre neye göre? <laughs> Kime göre bir gelişme? Mesela Beyza'ya göre bir gelişme yok. Ama Ceren'e göre bir gelişmem de yok.
Var.
Hanıma göre bir gelişmem de yok. Ama mesela yoldaki bir
Var.
Var.
insana göre olabilir yani.
Var.
Şey, toplu bir şekilde var diyelim. Var. Var.
<laughs>
Toplum.
Dur. Üç, iki, bir.
İki, var.
Var. Öyle.
Arkadaşım, çok özür dilerim. Ee, ben kaçırabiliyorum, unutabiliyorum arada.
Büyük ihtimal en güzel işte orada yaşayıp bir arkadaş öyle yaparız. Bunu söyledik.
Ee, ama şu an e, bunu silebilirsiniz.
Falan çok tatlıydı ama şey çok neyi beğenmedin?
Çok özür dilerim. Arada söylenmeyecek şeyler söylediğim için acı düşecek diye çok korkuyorum. Kalp krizi. Özür dilerim o yüzden. Ee, bu kadar. Kapatıyorum.
Mutluyuz. Sadece gitmeyeceğim yani okula. Zaten şu an. Nasıl? Annem aldı.
Güzel. Memnun musun?
Ee, evet. Babam alsa daha memnun olabilirdim ama annem aldığı için de memnunum.
Baban da alır, üzülme.
Sıcak bir yemeğe hasret kalan kırık.
Yüreklerimi yakar ayrılığın acısı.
Burası çiçek bahçesi. Çiçek bahçesi değil ama çiçek alınan yer. Bir de bu var. Çiçek var. Mesela bunun adı Anastasia Rainbow. Oo. Ay çok güzel. Kız diller burada bir de ne yapıyorsun? Bütün yeah. Tamam. Aa, onlar çok güzelmiş. Bakın çok güzel değil.
Çiçeğin adını bilmiyoruz ki.
Böyle hafif kirli gözükmeleri çok hoş değil mi? Minik minik.
Aha benim dediğim şu salon çiçeği Nisa.
Hangisi?
Kokuyordu ya.
Hmm. üç yüz altmış beş tur atalım sizinle.
Sevgilimi koluma takarım, bebekte üç beş tur atarım.
Kızlar burada bir sürü şey var. Burada da böyle olanlar var. Bakın şunların renklerine. Daha güzelleri sizlerin olsun. Açelya'ymış bu arada. Oha, hiç bilmiyordum. Bak.
Siz. Oh, oh my God.
Sarı var. Bu ne? Çuha. Aa. Ay bir saniye ama siz göremiyorsunuz da. Bu ne? Renge bak. Çok güzel. Bunlar da dikenli kısımlar. Dikenli de kaktüs mix terakota. Ta ta ta. Dikenlere dikkat edelim. Ne demişler? Çuvaldızı kendine. <laughs>
İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır demişler.
Ne?
dokuz yüz milyon, dört milyarda.
Oha. Oha, ben fiyatlarına bakmıyordum bu arada.
üç milyon.
Fiyatları da bu kadarmış. Bilginiz olsun. Eğer buraya uğrarsanız. Urla'da burası.